Mahsuni Şerif'in dindil acımı, dindil acımı. Bazı acılardan al ilacını, al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylansam mı, boylamansam mı, bilmem boylansam mı, boylamansam mı? Pir sultanlar gibi dar ağacını, pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylansam mı, boylamansam mı, boylamansam mı? Hoş geldin. Her seher sabah dertli esersin. Her seher sabah dertli esersin. Bilmem ki uğranın eser yeri. Kerem ile dost köyüne gidersen, benim de halımı deser. Kerem ile dost köyüne gidersen, benim de halımı desen her yeri. Benim de halımı desen her yeri. Ne acayip dumanlıdır başımız, ne acayip dumanlıdır başımız. 47'ye yüz dönderdi yaşımı. Kerbala cengine döndü işim.
Ayrılık neymiş bilmez idim, bu kınadan olacak Onu da getirdim ben başıma. Yar bu halımdan olmaz. Açığım yok, kapalım yok dünyada. Neyse ehvalım sorsunlar beni. Hiç kimseye vebalım yok dünyada. İster sevip ister kırsınlar beni. Haydar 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 kırsınlar beni. Allah kul yaratmış biri de benim, biri de benim. Kimden kaldı bana imanım dinim? Ne şeytan tanırım ne de pericin. Konuşan insanım görsünler beni. Haydar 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 görsünler beni. Haydar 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 görsünler beni. Akar suyun boşa güldükten sonra, güldükten sonra Azrail yokmuş öldükten sonra, gönül tahtım harap olduktan sonra, boş kuru fasıla sarsınlar beni. Haydar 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 sarsınlar beni. Al yar al yar al yar sarsınlar beni dost.
Gökten dört şeker düşmüş. Yerli almış çorbasına katmış. Kürt almış misafirine ikram etmiş. Alevi almış sazının teline sürmüş. Onun içindir ki terekeme de konuğuna ikram etmiş. Onun için derler ki terekemenin dili, yerlinin çorbası, Kürdün misafire ikramı, Alevinin de sazının teli. Dünyada var mı böyle benzeri? İşte bunlar hep Anadolu'nun kültürü. Teşekkür ederiz kardeşimizin diline. Ekipler için teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Dostlar hoşça kalın. Sunucumuzdan bizlere etme.
Başkanı aramıza girerken ben anonsunu yapmıştım. Küçükçekmece, özür dilerim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, biliyorsun dünya lideri, Türkiye'nin başbakanı. Başbakanımızın bir sloganı var biliyorsun. Durmak yok, yola devam. Şimdi size durmak yok, yola devam, konuşmaya devam. Buyurun Sayın Başkanım, duygularınızı almak için sizi sahneye alıyorum.
Değerli dernek başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin çok kıymetli temsilcileri, bugün burada ben dedim bir ilçenin toplantısı mı? Hayır dediler. Bu Hanak ilçesinin bir köyü. Gerçekten şu salonu hınca hınç dolduran çok değerli hazırın hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Aşağı Aydere'ye bu yakışırdı. Tabii şunu canı gönülden ifade etmek isterim. Özellikle burada birlik ve beraberlik içerisindeki bulunuşunuz ve kendi kültürüyle, kendi örfüyle, ananesiyle ve değerlerine saygılı bir şekilde el ele tutuşmak suretiyle burada kenetlenmiş olmanız bizler açısından son derece önemli. Ben bu vesileyle başta dernek başkanımız, yöneticileri ve bu hassasiyeti gözeterek buraya gelen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü şunun çok farkındayız. Büyük kentler adeta birer değirmen gibidir. Her şeyi öğütür. İnsanlar oralarda yok olurlar. Ve bu manada işte şu birliktelikler, özellikle şu yavrularımızın buradaki varlıkları bundan sonraki geleceğimizin de teminatı anlamına gelmekte. Bir tarafta ablalarımız var, bir tarafta abilerimiz var, bir tarafta kardeşlerimiz var. Bu kent içerisinde bir olarak, bütün olarak yaşamamızın da en önemli araçlarından bir tanesi. Tabii şunu da ifade edeyim. İlçe her geçen gün değişiyor, her geçen gün gelişiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde Hanaklılarla ve bölge insanıyla daha farklı bir organizasyon yapmak istiyoruz. Bir ay içerisinde arenayı açacağız. Bir köyümüz eğer bu salonu dolduruyorsa Hanaklılar ne yapar onu ben düşünemiyorum. Herhalde bir 10.000 kişiyle gelirsiniz. Gelir misiniz? Peki o zaman Nisan ayında inşallah arenamızı açıyoruz. Kapalıda 10.000 kişi, açıkla birlikte 40.000 kişi kapasiteli. Türkiye'de bir ilk eser olacak. Hemen burada Halkalı'da eski matem alanı olan yerde inşaatımız bitti. Belki bir kısmınız görmüştürsünüz. İnşallah 1 Nisan gibi açılışını yapacağız. Ve ondan sonra sizlerle birlikte orada organizasyonlarda buluşmayı arzu ediyoruz. Ben bir kez daha gecede emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Başkanıma teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar. Başkanımızı yerine alıyoruz. Sayın Başkanım köyümüzden bahsetti. Yani köyümüzün buradaki kalabalığından bahsetti. Değerli misafirler, kıymetli konuklar, Sayın Başkanım Bizim köyümüz Doğu Karadeniz'de, yani Artvin'in Şavşat ilçesiyle sınır. Köyümüzde dikili bir ağaç yok. Yakacak odunumuzu temin etmek için, binalık kerestemizi temin etmek için Şavşat'ın ormanlarına gideriz. Eskiden kaçak getirirdiler. Şimdi Allah'a şükürler olsun daha ona tevessül eden de insanımız kalmadı ya. Yok yani, köyümüz hep macur oldu. 10 tane öküz arabasıyla gidiyorlar. 10 tane öküz arabasıyla gidiyorlar. Demirali amcamız diye bir amcamız vardı. Ona da diyorlar ki ya sen bu öküzlerin yanında dur, arabaları bekle, biz hazır yapalım. Yani arabalara ağaçları yükleyelim. O arada orman muhafaza memuru geliyor. Kimsin lan diyor, sen nesin diyor ki işte ben F F F F F lan köylüyüm. Arkadaşların kim? Olacak ya. Kut Ali, Kut Berüs, Kut Zabit, Kut Hafiz. Hakikaten hepsinin de lakabına Kut derlermişler. Kut, Allah Allah ulan diyor. Sizin diyor kutlarınız buraya kadar geldiyse sağlamlarınız kim bilir nereye gitti. Şimdi gördüğüm bu kalabalık kısmen Esenyurt'tan, diğeri bütün Halkalı, İnönü, Sefaköy Sayın Başkanım. Eğer köyümüzü buraya toplasaydım inanın sizin standlarınız yetmezdi. Sağ olun başkanım. Sağ olun. Evet değerli misafirler. Çankırı'nın tuzu meşhur derler. Mutlaka vardır her yerinde bir meşhur ya yemeğidir ya işte etidir, sütüdür, şuydur, buydur. Bizim bölgemizin de kazı meşhur. Nerede kazımız Önder Bey? Evet.
Kazımız burada, meşhur kazımız burada.
Evet. Koy, şöyle bir sandalye yok muydu? Şu sandalyeyi çek şuraya, şuraya indir. Evet, bu kazımız 3 aylıkken kesilmiş. Aynı zamanda kesilmeden önce buz yedirilmiş. 10 gün güneşte eyletilmiş, tuzlatılmış, kurulmuş. Yani halis, muhlis, Ardahan kazı. Şimdi bu kazımızı açık artırmayla isteyenlerin, damak tadını bilenlerin huzuruna satmak için sunuyoruz.
Evet, açık artırmayı başlatalım. Şimdi katılmak isteyenler var mı arkadaşlar? Şöyle kazımızı bir görelim. Halis mulis bizim bildiğimiz surman kazı. Saygılar, sağ olun. Evet, şimdi açık artırmamıza devam ediyoruz. Önder Bey 500 lira verdi. Başka artırmak isteyen var mı? Yavuz Subaşı 1 lira.
1000 lira diyenleri alın, üzerine gelenleri ilave edin.
Herkes onu versin. Amaç katkıdır burada. 1000 lira da benden destek efendim.
Evet, Küçükçekmece Belediye Başkanımız 1000 lira katkı sundular.
Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Yüksek bir alkış istiyorum Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum. Evet.
Sayın köylülerim, değerli misafirlerim, Küçükçekmece Belediye Başkanımız hakikaten buradaki güzellikten etkilenmiş olacak ki kalktı sağ olsun, sizin derneğinizde de benim bir tuğlam olsun 1000 TL yardım etti. Teşekkür ederiz, sağ olsun, var olsunlar.
Sayın Başkanım teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, buyurun, bir arzunuz, bir isteğiniz, bir şeyler söylemek istersiniz. Mutlaka vardır sizin söylemek istediğiniz bir şey.
Efendim burada tabii amaç yardımlaşmadır. Çünkü şunu yapmamız gerekiyor. Özellikle öğrencilerimizin, çevremizdeki hali vakti yerinde olmayan insanların mutlak surette elinden tutma zorunluluğumuz var. Özellikle eğitime çok ciddi manada önem veriyoruz. Bakın Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir hedefi var bizlere göstermiş olduğu. Nedir o? Bu ülkenin muasır medeniyetler seviyesinin üzerindeki yerini almayı bize hedef olarak göstermiştir. İşte bunun olmazsa olmaz yolu eğitimdir. Bu manada inanıyorum ki buradaki derneğimiz sizler eğitim başta olmak üzere etrafımızda ihtiyaç sahibi olan herkese inşallah karınca kararınca destek olacaktır. Ben emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Tekrar saygıyla selamlıyorum.
Evet, başkanımızın göstermiş olduğu hassasiyete teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Avcılar Köyü'nde hakikaten onların köyde olan kaz bizim köylerde olmaz. Bu işin piri onlar. Onun için o ağzının tadını bildiği için sat, sat, sattım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Muhtarcığım.
Hayırlı olsun.
Evet, Kars Avcılar Köyü'ne tekrar
Evet,